Merhabalar, hoş geldiniz. İsmim Büşra. Mavili Elektronik Akademi Biriminde görev almaktayım. Her hafta salı olduğu gibi bu hafta salı da bir webinarla sizlerle birlikteyiz. Bu haftamızın webinar konusu deniz taşıtlarında kullanılan yangın algılama ve alarm sistemleri. Bu noktada yayınlanan bildirilere bakacağız. Daha sonra özetleyerek konumuzu tamamlayacağız. Öncelikle konumuza bir giriş yapalım. Deniz taşıtları için en önemli risklerden bir tanesi de yangındır. Deniz taşıtlarında yangın oluşması durumunda insanları tahliye etmenin ve dışarıdan söndürme yardımı almanın neredeyse imkansız olması nedeniyle yangının erken tespit edilmesi ve önlenmesi çok önemlidir. Özellikle deniz taşıtlarında söndürme, mevcut kaynakların sınırlı olması ve dediğimiz gibi dışarıdan destek almanın da çoğu zaman mümkün olmaması nedeniyle yangın algılama sistemlerinin yangını öncelikle algılayıp müdahale edilmesi çok oldukça önemlidir. Uluslararası sularda dolaşan taşıtlarda tesis edilecek yangın algılama ve alarm sistemleri için Denizde Can Emniyeti Uluslararası Sözleşmesi ve Yangın Güvenliği Sistemleri Uluslararası Kod yani FSS Fire Safety System belirleyici dokümanlardır. FSS kodu ve Uluslararası Yangın Güvenlik Sistemleri Kodu SOLAS Sözleşmesi kapsamında Uluslararası Denizcilik Örgütü tarafından düzenlenen ve yangın riskini azaltmak ve gemilerde acil durum müdahalesine yardımcı olmak üzere tasarlanmış bir dizi uluslararası anlaşmadır. FSS standardının 9. bölümü sadece yangın algılama ve alarm sistemleri ile ilgili bilgiler içerir. Fire Safety System standardının 9. bölümünün deniz taşıtlarında uygulanacak yangın alarm sistemleri ile ilgili belirlemelerini kısaca sizlerle paylaşacak olursak, öncelikle yolcu gemilerinde yangın tespit dedektörlerinin ve elle uyarı cihazlarının yani yangın ihbar butonlarının konumunu ve türünü belirtme özelliğinde olması yani adresli ve akıllı olması istenmektedir. Yük gemilerinde bölgesel bildirim esaslı sistemler kullanılabilir. Yani yük gemilerinde konvansiyonel sistemlerin tercih edilebileceğini belirtmiş.
Yangın ihbar butonlarından alarm geldiğinde ikinci bir komşu alarma ihtiyaç duyulmaksızın bütün uyarı ve aktivasyonlar yapılır. Gerekli görülen hallerde alarm gecikme özelliği atanabilir. Yani yangın ihbarı gelir gelmez gemideki bütün senaryolar anında aktif ediliyor. Çevre sistemler çalışıyor. İşte kameralar olabilir, röle modülleri olabilir, kontak izleme modülleriyle belirlenen senaryolar olabilir. Hepsi aktif oluyor. Yangın alarm sistemi dedektörlerden ve ihbar butonlarından gelen alarm bilgilerine göre tüm sesli ve ışıklı alarm cihazlarını aktif eder. Tüm bilgiler kontrol merkezindeki ve diğer gerek görülen bölümlerdeki santrallerde görüntülenir. Bu sistemler yangını algılama ve alarm verme işlemlerinin yanı sıra havalandırma sistemi kontrolü, yangın kapıları kontrolü, yangın damperleri kontrolü, sulu söndürme sistemi izlemeleri, duman tahliye sistemleri kontrolü, acil aydınlatma sistemi kontrolü, sabit gazlı söndürme sistemi kontrolü ve izlemesi, kapalı devre televizyon sistemi ve diğer sistemlerle kontrol ve veri alışverişi sağlayabilmektedir. Yani herhangi bir yangın alarmı geldiğinde bu saymış olduğumuz bütün sistemler eğer senaryo dahilindeyse hepsi aktive olacaktır. Deniz taşıtının güç üretim sisteminin arızalanmasına karşı santraller yedek güç kaynakları ile donatılmış olmalıdır. Ayrıca kısa devrelere karşı koruma devre elemanları tesis edilmiş olmalıdır. Hat kopukları da denetlenebilir durumda olmalıdır. Yolcu gemileri odalarına tesis edilen dedektörlerin altında sesli ve ışıklı uyarı veren cihazlar da tesis edilmelidir. Yani soket altı seçenekleri kullanılabilir. Flaşörlü siren gibi. Bunlar her dedektörlerle uyumlu soketler. Duman dedektörü olabiliyor, multi dedektör ya da ısı dedektörleriyle beraber kullanılabilen soket çözümleri. Bunlar genel olarak dediğimiz gibi uyunan mahalledeki insanları uyandırmak amacı güderler en başta. Çünkü uyunan mekanlarda alarm ses şiddetinin en az 75 desibel olması gerekmektedir. Kullanılacak ekipmanların EN54 standartlarına uygun marin sertifikası olması gerekmektedir. Dedektörler duman, ısı, alev ve kombinasyonlardan oluşan tiplerde olabilir. Ortamdaki yangın etkisi önceliğine göre uygun tipte dedektörler seçilir. Yani Gemi hangi malzeme taşıyorsa, çoğunlukta hangi malzeme barındırıyorsa bir sıvı olabilir, patlayıcı madde olabilir, boya olabilir ya da daha kağıt türevi madde olabilir. Bundan dolayı yandığı zaman ortaya öncelikle yangının duman etkisi mi çıkar, alev etkisi mi çıkar? Buna uygun tipte dedektör seçilmesi yangının erken algılanmasında oldukça önem arz eder. Yangın algılama ve alarm sistemleri için kullanılacak kabloların alev geciktirici özellikli olması istenmektedir. Yolcu gemilerinde ise tüm kabloların yangına karşı dayanıklı olması istenmektedir. Sistemde bölgelendirme yapılırken konaklama alanları, hizmet alanları ve makine dairelerinin ayrı bölgelere ayrılması şarttır. Dolayısıyla kablo çevrimlerinin de ayrı olması gerekmektedir. Dedektörlerin optimum performansı sağlaması ve olumsuz koşullardan etkilenmemesi için havalandırma kanal ağızlarından mümkün olabildiğince uzak olması, düzensiz hava akımı olabilecek noktalardan uzak olması da sağlanmalıdır. Duman dedektörleri için 74 metrekare, ısı dedektörleri için ise 37 metrekare en fazla koruma alanı olarak kabul edilir. Merdiven boşluklarında en azından üst seviyede bir dedektör olmalı. Odaların banyo kısımları ile genel mekanlardaki tuvaletler gibi yangın riski çok az veya hiç olmayan alanlarda dedektör kullanmaya gerek görülmez. Yanıcı gazların erken tespiti için gerekli görülen mekanlarda uygun tipte gaz dedektörleri tesis edilir. Test, bakım ve tatbikatlar için uygun talimatlar ile sistemin minimum yedek bileşenleri hazır bulundurulmalıdır. Dedektörlerin temizlikleri periyodik olarak yapılmalıdır. Test, bakım, temizlik, arıza, alarm gibi tüm işlemler sistem kayıt defterine işlenmelidir ve sürekli kayıt altında tutulmalıdır. Marin serisi ürünler deniz taşıtlarında kullanılabilir olması için SOLAS yani Denizde Can Emniyeti Uluslararası Sözleşmesi 74 ve FSS yani Fire Safety System Code normlarına göre test edilmiştir ve Türk Lloyd'u tip onay sertifikasına sahiptir. Biz Mavili Elektronik olarak bütün ürünlerimizde, marin tipi ürünlerimizde bu sertifikalara sahibiz. Denizci tipi yangın algılama ve alarm sistemlerimiz yıllardır Türk Lloyd'u tip onay sertifikasına sahip olduğu gibi International Association Classification Association, Uluslararası Klas Kuruluşları Birliği üyesi klas kuruluşu olan Russian Maritime Register of Shipping'den tip onay sertifikası alarak uluslararası sularda da oldukça tercih edilebilir, öne çıkan ürünler haline gelmiştir. Sonuç olarak deniz taşıtları koşulları itibariyle farklı ortam koşullarına sahiptirler ve deniz taşıtlarında kullanılan algılama ve alarm cihazlarının nem, titreşim ve özellikle makine dairelerinde elektromanyetik girişim gibi etkilere karşı özel olarak dayanımlı olması, imal edilmiş ve belgelendirilmiş olması esastır. Evet, dediğimiz gibi konuyu özetleyecek olursak marinde yani denizde çıkabilecek herhangi bir yangında erken algılama esastır. Çünkü yangın ilerledikçe söndürme ve yardım almada bir o kadar zorlaşacaktır. Bundan dolayı marin tipi kurulu olan ürünler sık sık bakım altına alınmalı, kontrolü sağlanmalıdır ve sistem aktif halde kalması gerekmektedir. Bu sayede en erken yangın algılaması yapmak mümkündür. Katıldığınız için teşekkür ederiz. Bu haftaki konumuzu bu şekilde özetledik. Yeni bir webinarda görüşmek üzere.